Herkese merhabalar. YouTube Türkan Yellowstone kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Kolajen desteği yapıyoruz. Kırışıklık karşıtı, nemlendirici ve cilt lekelerini gidermede çok etkili ve çok başarılı anti-aging cilt bakım maskesi hazırlıyoruz. Tarifime geçmeden önce ön, kanalıma abone olmanızı ve tarifimi tüm sevdiklerinizle paylaşırken Instagram hesabım Türkan Yellowstone, buradan da takip etmenizi sizlerden rica ediyorum. Ee, biz burada bugün muzdan yararlanacağız arkadaşlar. Muzun kendisi ve kabuğundan yararlanıyoruz. Yapım aşamasında bir parça muzu öncesinde buzdolabımızda dondurucu kısmında güzelce bir donduruyoruz. Dondurulmuş olan muzu rendemizin e, iri tarafıyla rendeleyeceğiz kabuklarıyla birlikte. Bu sebeple kabuklarını güzel bir yıkayın. Ve greyfurt suyu var. Greyfurt'un da suyunu çıkarttım. Ben sizleri bekletmemek adına hemen hazırladım bunları. Dondurulup rendelenmiş muz. Bunu ekliyoruz. İçerisine de greyfurt suyunu ekliyoruz. Muz bol miktarda C vitamini barındırır. Cilt sağlığını koruyarak kolajen üretimini hızlandırır. Cildiniz için harika bir meyve olan muz, içerisinde bulunan A vitamini sayesinde cildimizin nem oranını arttırır, hem de hasar görmüş, kurumuş, matlat, matlaşmış olan cilde kısa sürede onarır. Peki kabuğu ne faydaları ediyor? Kabuğu da cilde sıkılaştırıp canlandırıyor. Yaşlanma belirtilerini geciktiriyor. Bir antioksidan olan lutein içeriyor. Cildimize parlaklık ve güzellik kazandıracak. Greyfurt da faydası say- saymakla bitmeyen mucizevi bir besin. E, akneleri yok ediyor. Yağlı ve akneli ciltler için sıkılaştırıcı ve peeling etkili mükemmel bir bakım uyguluyor. Yüzümüzdeki tüm çil ve lekeleri gidermeye de yardımcı olacak. Şimdi bu iki malzemeyi öncelikle iyice güzel bir karıştırıyoruz arkadaşlar. Ve bunu bir dakika kadar şöyle iyice bir karıştıracağız. Tamamıyla çözülmesini sağlıyoruz. Son olarak içerisine E vitamini ekliyorum. Bir çay kaşığı, yarım çay kaşığı kadar E vitamini ekleyebilirsiniz. Şayet E vitamini olmayan arkadaşlarım içerisine zeytinyağı da ekleyebilirler. E vitamini cilt tonunun aydınlanmasını sağlıyor. Ciltteki U V hasarını azaltmada faydalı, cildin koruyucu bariyerini güçlendirmeye destek oluyor ve ciltteki nemi de korumuş oluyor. Şimdi bu şekilde bu üç malzemeyi güzel bir karıştırdıktan sonra temizlenmiş, kir ve makyajdan arınmış olan cildimize bu E, maskemizi bir fırça yardımıyla sürüyoruz. Göz kapakları hariç göz altlarına uygulayabilirsiniz. Kirpik diplerine çok fazla girmeden şöyle güzelce, nazikçe fırçayla tüm yüzünüze, boynunuza, dekoltenize, ellerinize ve tırnaklarınıza ilk bir katı şöyle güzelce bir sürün. Daha sonrasında iki dakika bekleyip üzerine kağıt peçete e, yapıştırın arkadaşlar. Kağıt peçeteyi yapıştırdıktan sonra üzerine bir kat daha bu maskeden sürün. Yine komple tüm e, bu maskeyi uyguladığınız bölgelere ve bu kağıt peçete kuruyana kadar cildinizde bunun kalmasını sağlayın. E, takribi olarak yirmi beş otuz dakika gibi bir süre alıyor. E, bu süre içerisinde konuşup hareket etmemeye, mimik çizgileri de oluşturmamaya özen gösterin. Bu maskemizi haftada bir ya da iki kere yapabilirsiniz. Cildinizdeki hasar yapısına bağlı olarak. E, bu şekilde bunu uygulayın. Daha sonrasında cildinizden nazikçe bunu peçetelerini çıkartın ve cildinizi bolca soğuk suyla yıkayın. Tabii ki bu maskeyi de leke maskelerinde olduğu gibi akşamları uyguluyoruz arkadaşlar. Yatmadan şöyle bir saat kadar önce bunu güzelce bir uygulayın. Daha sonrasında gerekirse cildinizi bir nemlendirici ile nemlendirebilirsiniz. Evet, benim tarifim bugünlük bu kadar. Her tarifimde söylediğim gibi malzemelerden herhangi birine karşı hassasiyeti olanlar lütfen kullanmasınlar. Uygulama öncesi cildinizin küçük bir yerine bu malzemeden sürüp on beş dakika kadar bekletin. Herhangi bir alerji belirtisi olmazsa kullanabilirsiniz. Sizlerin de herhangi bir isteği olursa alta yorumlara bırakabilirsiniz. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Türkan Yellowstone'dan saygılar. Hoşça kalın.